Arkadaşlar cümleden hayırlı günler, hayırlı işler. Ademoğlu Damızlık Selçuk Bilgin ben. Yine Macaristan'da bir damızlık işletmesindeyiz. Bakın gördüğünüz gibi. Önce çevrenin videosunu çekeyim. Hava Türkiye'de olduğu gibi. Tabii ki burada da şu an çok soğuk. İşletme tamamen açık arkadaşlar. Otla mısır silajını karıştırmış. Efendim? Küçük danalar mı? Kaç taneymiş? Ortalama sekiz yüz elli üç yüz kilo. Şarole, limuzin, simental. Karışık ırklarda hayvanlar var arkadaşlar bu işletmede. Bakın işletme sahibi karşıya kapalı bir sundurma yapmış. <clears throat> Hayvanlar gün içerisinde burada meydanda yatacağı zaman kapalı alana geçiyor. Ama neticede bu işletmenin tamamı açık mı? Açık. Ben bu tip videolar çekiyorum. Zaman zaman insanlar sürekli muhalefet oluyor. Kimi barınaklara bahane buluyor. Kimi hayvanlara bahane buluyor. Ama neticede bakın buzağı karşıda doğmuş, anasının altında burada büyüyor mu? Bedavadan büyüyor arkadaşlar. Ben bunu bilirim. Milyonlarca lira yatırım yapmadan bu tesis kurulmuş mu? Kurulmuş. İçinde beş yüz adet damızlık ineği var mı adamın? Var. Kaliteli ot ağırlıklı çalışıyor. Adam damızlık hayvanda, damızlık inekte bununla para kazanıyor mu? Kazanıyor. Benim için gerisi önemli değil. <clears throat> Meraya bitişik bir işletme. Bu hayvanlar yılın büyük çoğunluğunda zaten meradan faydalanıyordur.
Burada mısır sapları var, bale yapmış. Buzağı orada annesini emiyor bakın. Bu işletmelerden biz kasaplık buzağı topluyoruz. Bu gibi işletmelerden erkek buzağlarını alıp ülkemize götürüyoruz. Neredeyse sıfır maliyetle bu buzağlar bu hale geliyor mu? Geliyor. Ben bunu bilirim. Bu işletme kesinlikle amacına bağlı çalışan bir işletme. Amacının dışına çıkmamış. Her şey olması gerektiği gibi. Bu hayvan soğuktan üşüyor mu? Hayır, üşümüyor. Ülkemizde insanlar kavga çıkartıyor. Bu gibi işletmelerde yatırımcıyı, üreticiyi rezil ediyorlar. Burada bu iş yapılır mı diye. Tamam, ben de çok kaliteli tesisler olsun, profesyonel olsun İsterim tabii ülkemizde ama neticede mera olmadığında ve ta sabit tesis yatırımı da çok yüksek maliyetlerle yapıldığında bu iş amacının dışına çıkmış oluyor bana göre. Bir iki hafta önce bir video atmıştım. Takipçilerimizden bir tanesi altına yazmış, sen bu işi yapma. Neden? Sen konuşmayı bilmiyorsun. Ne yapacağız arkadaşlar? Sizleri memnun edemiyoruz ki. İnsanları memnun edemiyoruz maalesef. Erkekler artık annelerini kovalamaya başlamış bu işletmede. Bir an önce bu erkeklerin ayrılması lazım. Oo maşallah, karşıda da çok güzel bir boğa var. Hayvanın cidagosu en kötü ihtimalle iki buçuk üç metre belki de. Arkadaşlar, Ademoğlu damızlık olarak Avrupa'dan canlı hayvan ithalatı yapıyoruz. Avrupa'dan Türkiye Cumhuriyetleri, Arap ülkelerine besilik, kasaplık ve damızlık hayvan ithalatı yapıyoruz. İhracatı yapıyoruz.
Talep etmeniz durumunda tüm ırklarla çalışabiliyoruz. sıfır beş yüz kırk iki beş yüz otuz dört seksen sekiz on dört. Bize bu numaradan ulaşabilirsiniz. Ben işletmenin sadece belki yüzde onluk bir kısmını size gösterdim. Ahşap çitle işletme sahibi önünü kapatmış. Ve karşıdaki alanda da tabii ki hayvanlar var. Orada elektrikli telle bölmüş, elektrikli çit yapmış arkadaşlar. Hava şu an bile belki sıfır derece. Bu gibi işletmelerin ülkemizde çoğalması umuduyla cümleden hayırlı günler, hayırlı işler.